Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Melik'le PUBG Mobile oynuyoruz. PUBG Mobile Lite oynuyoruz. Hoş geldin diyorum ama o beni <laughs> duyamıyor şu an. Evet, Skull'a atlıyoruz. Bakalım nasıl bir şey video çıkaracağız. Hadi şöyle biraz genişten alalım. Ağır vasıta. Hadi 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 hadi, silah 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 silah. AK AK <laughs> hayır. İyi, bir seviye çanta bulduk. Yani hoş geldin yazalım. Hoş geldin. AK mermiler vardı ama almamıştım. Hoş geldin yüreğime. Devam ediyoruz. Hop. Gümp. Haydi bakalım. Tabanca geç. Şurada Thompson alabilir mi? Thompson'ı. Ya bilmiyorum ama şu an istemiyorum. Bakayım ne yapacak. <laughs> Bir şey yapmadı. Hoş geldin ya yüreğime. Şunu AK'nin mermisini de alalım da içindeki silahın mermisi de geliyor ya arkadaşlar. Hoş geldin ya yüreğime. İşte bu 2 saattir şuna basıyorum. Şarjör yenilsin diye arkadaşlar. <laughs> Daha yeni bulduk şarjörümüzü. Dikey tutamak lazım oluyor. Bu ne? Susturucu tabancayı da geç. 556'lar dursun.
Bir karşı tarafa geçeyim. <clears throat> Arkadaşlar şu an adamlar etrafına sarıldık. Geldim desteğe ama. Araç geliyor buraya doğru. Ya o konuşma. Proyuz işte alt tarafı. Arkadaşlar bu yakın mesafeden eğer adam iki kişi ise yatarak öldürebilirsiniz. Sizden bir taktik. Yani size bir taktik. Yani adam kolsuz olabilir. Ama bu taktiği lütfen yapın. İşe yarıyor. Bazı kerizler böyle yiyor onları. Öbürkü nerede ya? Ha. AK'si yok. Bombayı alabiliriz. Bombayı versene. Kiti yok. Atalım iki tane. Ayak sesi aldım. Büyük ihtimal evin içi olabilir mi? Bomba atacağım da. Bomba çekelim bakayım şu eve ya. Ben hiç tatmin olamadım. İşaret bir şey geldi oradan. Tutmadı. Bak ses geliyor. Atladı adam. Geliyorum. Yok, adamı göremiyorum. Şaka gibi. Şaka gibi. Yok. Aha deniyor bana. 2 saattir bot için miydi? Bot değil ya, bir daha olması lazım. Abi AK'ye komp bulmam lazım. Var mı komp? Yok. Böyle bir sekiş yok. Böyle bir sekme yok ya. Şu AK'ye bir kompansatör adam abi onu lootladık biz.
Bunda komp var mı acaba? Alev püskürteni ne yapacağız ki ya? Bombayı al gene. Flash'ı da al. Kör ederiz. Hoş geldin yar yüreğime. Elalem'e. Takıldı arkadaşlar bu arada bu dilime. Ay! Vurma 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 vurma. Ulan çık, öleceğim ben. Uf, arkadaşlar diken üstündeyiz. Az kalsın morga gidiyorduk yani. Siz gelin lan. Bunları bir bulursam pişman edeceğim ama. Vallahi pişman edeceğim lafını duydum. An acı intikamımı alırım. Arkadaşlar bu yani direkt adama nişan alma hile değil bu arada. Onu söyleyeyim size. Bu çok iyi vuruyor. Yok, o çok iyi vuruyor da. Tamam. Bu arada o bayağı iyi vuruyor. Bunu basacağım. Abi benim dürbünüm varmış. Tamam, anladım. Şunun arkası mı? Neredesin lan? Çok iyi yani adam güzel, bayağı iyi sıkıyordu. Şu dağ arkasından kaçtım acaba adama? Vay vay vay. Kim bomba atıyor oraya? İntikamımı fena aldım. Melik bu çok tehlikeliydi.
Allah'ım bu. İşte bu. İşte bu. Of. Kar. O kadar özledim ki seni yokluğunu. Yani 5 mecbur 556'ya kusura bakma diyeceğiz. 3x de güle güle. Şunlar da güle güle. Hadi. Uzaktan bize atan. Oğlum ben herkesten bugün intikamımı aldım ben. Merak etmeyin. Bizi düşünenleri aldım arkadaşlar. Sonra bu bizi sıkanları aldım. Yani kısacası intikamımızı aldım diyebiliriz. Şu kapıyı da kapatalım. Adam çıkmıyor muymuş bir de. <laughs> İçime doğdu ama çıkmadı. Hadi hadi bize adam lazım. Şuraya zon gitsin de. Üf, kapan. Drop'a gidebiliriz. Elbet adam vardır onlarda. Sabit durmayayım ki. Hadi gidelim. Buradan. Hadi. İhtiyacım yok. Gidelim. Kalp yoruldu. Çok sakat gidiyoruz ama. Çapraz hareketler. Evet, oraya alalım diyordu. Ya ses mi aldım? Yoksa Melih'in sesini mi aldım ben? Galiba onun sesini aldım. Bu arada o drop'u almak hiç şey değil. Neredesin? Kaskın gitti. Düştü. Yes. Yes be. Arkadaşlar ince ince. Çok ince gördüm.
Bunlar arkadaşlar oradan birileri sıçıyorlardı ama. Ya Melik yanıma gelmesi kötü oldu. Şimdi bir bazuka falan. Melik gitmek lazım. Sen çık bir şuradan. Şuradan bir çık ha. Güzel yer diyorsun ama. Evet bak dedim güzel yer diyor. Şurada adam mı var? Yok galiba. Fazla sabit kalmayacağım. Şuralarda adamlar, bunlar onlarla çatışıyordu ya. Arkadaşlar bu vuruşlar için sizden bir like patlaması bekliyorum. İşte. Siz böyle yapmayın. Melek gibi tez canlı olmayın. <laughs> O biraz bu şeyleri tarzları çok sever. Sislerimi attım. Dur bakayım. Göster bakayım. Sen değil. Ha bot. Arkadaşlar yani nasıl? Sizi ben bitireceğim, bekle. Bekle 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 bekle. Uf, çok sakat ya. Hayır ya. Böyle olmaması lazım. Bunu açılmam lazım. Onlarda da mı kar var? Şu an benim yaptığımı sakın yapmayın. Mantıksızca bir şey. Bakıyor bakıyor, vurmadı. Şunu abanmam lazım hemen. Bunları geçebilirsem işim kolay. Geçtim. İnşallah bomban yoktur. Üf, çok sakat yer. Buz fulle. İnşallah bombası yoktur ya. Al işte. Arkalamayın. Önümde de... Ya hayır, ne adama spam şey yapıyorsun. Arkamda da var. Ön kulübede var. Dur can bas. Hayır ben basma basma. Koş. Buyurun. Yani Ne diyebilirim? Yani çok sakat. Yani çok sakat yerlere geldik zaten. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Yani bu vuruşlar için, güzel vuruşlar için Kar 98 veya güzel oynayışlar için. Bir like olun, abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olup like atmayı bir daha söylüyorum, unutmayın. Son cümleyi bağlayamıyorum, kusura bakmayın. Ama like falan atarsanız benim için çok önemlidir. Abone olursanız. Hepinize iyi oyunlar diyorum. Bay bay diyorum.